Senin de belirttiğin gibi enflasyona karşı koruma aracı olarak gördüğümüz için hisse senedi piyasasını yıl genelinde beğeniyoruz ve portföylerde bulundurulmasını tavsiye etmeye devam ediyoruz. Çeşitli oranlarla tabii risk iştahına göre. Son dönemde en fazla gelen sorulardan bir tanesi hani bu kadar değer kazançları yaşandı, hala da yükselişi devam edeceğini düşünüyor musunuz? Biz evet hala getiri beklentimizi koruyoruz. Yükselişin de sürebileceğini düşünüyoruz ama burada tabii şuna dikkat edilmesi lazım. Bazı şirketlerin hisse senetlerinde çeşitli, yani spekülatif olabilir, farklı maksatlarla olabilir. Biraz böyle ederinin üzerine doğru veya diğer şirket değerlemelerinden farklılaşacak şekilde yükselişler olduğunu da gözlemliyoruz. Dolayısıyla hisse bazında düzeltmeler olabilir. Buna dikkat etmek lazım. Ama borsa geneli için bakıldığında biz hala olumlu beklentimizi koruyoruz. Burada yurt dışının da bir miktar risk iştahında iyileşme göstermesinin de bunda etkisi olduğunu söyleyebilirim. Gelişen ülke piyasalarına yönelik bir miktar son dönemde ilginin arttığını görüyoruz. Bundan hatta senin de belirttiğin gibi biz de bir miktar nasibimizi aldık, girişler oldu. Ama aynı şekilde devam etmediğini söyleyebilirim. En son geçen hafta Cuma, Perşembe günü yayınlanan verilerde bu yabancı ilgisinin zayıfladığı görülüyor, devam etmiyor. Ama yine de yurt içindeki ilgi sayesinde biz borsadaki hareketin olumlu yönde devam edebileceğini düşünüyoruz. Burada tabii ki diğer enstrümanlarla birlikte bakıldığında tahvil piyasası olsun, başka enstrümanlar olsun, gerçekten de hisse senedi piyasası enflasyon karşısında genel ülkedeki fiyat artışlarına karşı bir hani tasarrufları koruma maksadıyla reel olarak getirisine yatırımcı hem korusun hem de üzerine biraz da getiri elde etsin diye bakıldığında gerçekten hisse senedi piyasası burada öne çıkan alternatif olma özelliğini koruyor. Şirket karlılıkları da buna eşlik ettiği için Berfu, buradaki yükseliş bizim görüşümüze göre devam edebilir kanaatindeyiz. Yurt dışı çok önemli dedim. Bu anlamda tabii bu sen de bahsettin. Bugün Amerika'da enflasyon verisi yayınlanacak. Eğer Amerika'daki faiz artırım beklentilerini bir miktar törpüleyecek nitelikte bir veri çıkarsa karşımıza, o zaman bu tabii az önce bahsettiğim hani olumlu risk havasını, risk iştahındaki toparlanma açısından da destekleyici bir gelişme olacaktır diye düşünüyorum. Keza aynı şekilde Avrupa'daki enerji krizi, İngiltere'nin, Avrupa'nın bu enerji fiyatlarındaki artışa karşı açıkladıkları tedbirler, mali teşvikler açıklamaları, paketler açıklamaları, bunlar da yine benim gördüğüm kadarıyla bir miktar risk algısına olumlu etki yapıyor. Bu da bizdeki borsa hareketi açısından da destekleyici oluyor diye düşünüyorum.
Sonbahar